Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Bugün kendimden bahsedeceğim. Videolardan bahsedeceğim. Ne tür şeyler gelecek, ne zaman gelecek, haftanın kaç gün olacak. Ama kendimden az bahsedeceğim. Bunu sonra isterseniz soru cevaba çevirebilirim. Kendimden bahsedeyim. Adım Ahmet. 29 Ocak 2014 doğumluyum. 9 yaşındayım. Diyarbakır'da yaşıyorum. Böyle. Dediğim gibi soru soru cevap yaparız isterseniz. Videolardan bahsedeyim. Haftanın hangi günü kaç günde gelecek? 4 haftanın 4 günü gelecek. Pazartesi, çarşamba, cuma, bir de pazar günleri gelecek. 22.00'da gelecek videolar. Ama pazar günleri saat 21.00'da gelecek. Bu haftalık böyle. Eğer haftaya bir şey olursa, hani değişiklik olursa zaten size haber vereceğim. Bu kanalda videolar, oyun videoları, challenge'lar, mobil oyunlar, vlog, akşam rutini, bu tarz içerikler gelecek. Ve videolarım bu hafta böyle 10 dakika falan olacak ama sonraki haftalarda 10-15 dakikalar olacak. Bu videom uzun olmayacak. Birazcık kısa olacak, 5 dakika falan. Böyle. Başka bu haftanın üstünden geçeyim, hangi videolar gelecek. Bugün kendimi tanıtıyorumla büyük ihtimal bir vlog gelir. Ama vlog fazla olmaz. Saat zaten şu an 4'e geliyor, bu video yayınlanacak. Büyük ihtimal kısa olur. Ama gene de ben paylaşırım. Dediğim gibi bu videom uzun olmayacak. Bugün böyle. Yarın video günü değil. Pardon, yarın video günü mü oldu? Evet, yarın video günü. Yarın büyük ihtimal körebe, saklambaç ya da gene bir akşam rutini ya da vlog çekerim. Ya da okuldan döndüğümden sonra çekerim. Büyük ihtimal yarın vlog. Yarın vlog gelir. Ya da değiştiriyorum. Bugün saklambaç ya da körebe tarzı bir şey gelebilir. Ya da dediğim gibi vlog gelir. Ya da yarın vlog gelir. Bugün saklambaç ya da körebe gelir. Ya da bugün akşam rutini ya da vlog. Yarın saklambaç ya da körebe gelir. Böyle. Sonra başka bir şey isterseniz soru cevap yaparız. Bu videomu izlemeyi unutmayın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogumu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.